Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Nika, beni ilk defa görüyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte gözüm kapalı hangi makyaj malzemesi, hangi ürün çıkarsa onunla beraber makyaj challenge'ını yapıyoruz. Şimdi, şimdi size challenge'ımı anlatayım tam olarak ne yapacağız. Şimdi elimizde malzemeler olacağız. Round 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 oynayacağız yani. Şöyle olacak. Diyelim ki birinci round fondöten. Buradan fondötenlerimi sayılandırdım ve bir çeşit çekiliş gibi onları kutuya koyacağım ve kutudan hangi sayı çıkarsa, hangi fondöten sayısı çıkarsa onunla makyaj yapacağım. Mesela bu beş. Kutudan diyelim ki beş çıktı. O zaman bu fondötenle makyajımı yapacağım. Ve toplamda altı tane round var. Birinci round fondöten, ikinci round um, gözler yani far. Üçüncü round uh, highlighter. Highlighter mıydı? Aynen, üçüncü round highlight, pardon. Üçüncü round eyeliner. Yani göz kalemimi çekeceğim, eyeliner mı yoksa hiçbirini mi kullanacağım? Dördüncü round ise highlighter, highlighter çeşitlerim var orada. Beşinci round ise takma kiprik. Ve altıncı roundda dudak, dudaklar olacak yani ruj. Şimdi ben önceden zaten hazırlığımı yapmıştım. Ayrıca bu şapka ve bu yılbaşı ağacı nedir diye diyorsunuz. Yılbaşı yaklaşıyor, ondan böyle bir e, konsept yapayım diye düşündüm. Yılbaşı yaklaştığı için böyle bir arka plan diye düşün, yap yapayım diye düşündüm. Bence böyle daha zevkli oldu, daha güzel oldu. Hatta o eskisi gibi böyle yatağım falan vardı. O kadar da estetik güzel değildi. Bence şimdi daha güzel oldu. Şimdi e, başlayalım. Şimdi size daha da açıklayacağım. Göstererek e, gösterince açık. Ben gösterince anlarsınız. Şimdi bu kutu içinde sayılar var ve şu an elimde toplamda yedi tane fondöten var. Aslında sekizdi ama bir tanesi kırıldı. En sevdiğim Huda Beauty fondöteni kırıldı. Şimdi size fondötenleri göstereceğim ve onları kutuya koyup gözlerim kapalı bir şekilde bir tanesini çekeceğim ve hangisi çıkarsa onunla beraber makyaj yapacağım. O zaman size seçenekleri göstereyim. Bu birincisi Dermacol. Bunu ben daha birkaç gün önce almıştım. Hiç kullanmadım, hiç açmadım. Bu Dermacol fondöteni çok denemek istiyorum. Bu birinci numara. Ay ışıklandı. Bu birinci numara. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ama bu bir. Burada bir yazıyor. Dermacol fondöteni artık kutusundan bile çıkarmadım. İkinci olarak da bu stick fondöten. İki. Şöyle gözüküyor. Ya ben aşırı olmak gerekirse bunun fazla çıkmasını istemiyorum. Çünkü stick fondötenleri yaymak zor oluyor. Ondan. Üçüncü olarak da en sevdiklerinden bir tanesi de M A C. M A C'in fondöteni. Bu da üç numara.
Sonra bu da dört numara. Ha, bu da renk değiştiren bir uh, Make Up Time'dan renk değiştiren bir fondöten. Tüm cilt tiplere gittiğini söylüyor. Bu güzel bir fondöten. Yani Kore makyajı için gayet uygun, hafif bir şeydi. Evet, dördüncü bu da. Bu da dördüncü sırada. Evet ve beşinci Cover Me Celeste'den. Ben bunu BİM'den almıştım. Bu benim hayatımda aldığım ilk fondötenim. Şöyle. Bunun rengi bana tam gidiyor ama birazcık koyu gibi. Evet. Altıncı numara olarak da, evet, bu beş numaraydı. Bu da altıncı numara. Bu da annemin Avon'dan bir fondöteni. Valla bunu bilmiyorum çünkü bunun tarihi de geçmiş olabilir. Bayağı eski. Niye hala tutuyorum ki ben bunu? Ve yedinci de çıkmasını en istemediklerinden birisi de Lancome fondöten. Şöyle. Bu da bir stick fondöten ama çok kremsi bir yapısı var. Yani bunu kolayca yiyebilirsin ama rengi çok ama çok açık. Ve ben bunu yani far bazı olarak kullanıyorum. İnşallah bu çıkmaz. Şimdi gözlerimi kapatacağım. Yani bandana takacağım ve hangisi çıkarsa onunla onu kullanacağım. O fondöteni kullanacağım. Ama ondan önce yüzümü nemlendireceğim. Şu an zamanı çalmamak için yüzümü çoktan nemlendirdim ve şimdi bandanamı çakıp bir tane bandanamı takıp bir tane seçeceğim. Burada seçenekler görüyorsunuz. Um, kesinlikle hile yapmayacağım. Yani hile yapacaksam zaten niye böyle bir challenge olsun ki? Mantıklı değil aynı zamanda. Kesinlikle hile yapmayacağım. Şimdi gözlerim ayrıca bu bant çok sıkı, yani bir şey görmem de imkanı yok çünkü yani bir metre falan. Evet, şu anda sallıyorum ve bir tane çekiyorum. <gasps> Allah'ım çok... Şu an ne, ne çıkacağını bilmiyorum. Bir tane aldım. dört numara çıktı. dört numara. Şu. Yani ben renk değiştiren fondöteni kullanacağım. Çünkü bu dört numara. Tamam. Birinci round tamamlandı. Bu fondöteni kullanacağım. O zaman onu sürmeye geçelim. Evet. O fondöteni yaymak için nemli bir sünger kullanacağım. Ve şey... Ve biliyorum benden büyük ihtimalle Kore makyajı bekliyordunuz ama Kore makyajını çekemedim. Aynı zamanda elime sıkıyorum fondöteni. Kore makyajını çektim ama aslında ka- kameram kalitesi daha güzel olması gerekiyordu. Şu an telefondan çekim yapıyorum. Kameradan çekim yapmıştım ama büyük sorunlar yaşandığı için bayağı bir kargaşa oldu. Ee, bir daha o kamerayla çekmeyeceğim büyük ihtimalle ya da vloglarımı sadece o kamerayla çekeceğim. Ondan Kore makyajı silindiği için ben de bir daha yapmamaya karar verdim. Daha farklı bir şey yap yapmayı düşündüm. Şimdi fondötenimi hemen uyguluyorum. Ha ve bir şey daha diyeceğim. Şimdi altı tane round olacak ama bunun içinde gözaltı kapatıcısı ve pudra girmeyecek. Pudra girmeyecek. Çünkü pudra ve gözaltı çeşitlerim yok. Evet, şimdi rengin nasıl değiştiğini merak ediyorsunuzdur. Şimdi size göstereyim. Şimdi parmağımla şu an elimdekini şey yapacağım. Şu an görüyorsunuz bembeyaz. Onu biraz. Şimdi görüyorsunuz bir değişiklik yok ama şimdi izleyin.
Şöyle hafif renk değişimleri oluyor. Görüyor musunuz? Hafif bir renk değişimleri oluyor. Evet, şu an sadece beyaz sürüyorum gibi geliyor size ama bekleyin. Şimdi yaydım. Şu an peçete var elimde ve görüyorsunuz. Tam neredeyse benim cilt tipim. Bu fondötene gerçekten çok bayılıyorum. Şimdi hemen yaymaya geçelim onu. Evet, hızlı bir şekilde yayalım. Evet, bundan sonraki round gözler olacak. Um, pudra ve gözaltı kapayıcısımı kamera arkası yapacağım. Çünkü zamanınızı çalmak istemiyorum. Zaten çok konuşuyorum. Bu fondöteni elinize... Oh. Fondöteni düşürüyordum. Zaten bir fondöten sabah kırdım. Her yer cam oldu. Um, bir tane daha düşürünce artık ağlardım. En sevdiğim fondöteni düşürünce bir ağlamam geldi. Bu fondöteni elinizde biraz karıştırarak direkt yüzünüze koymayın. O zaman o direkt renk değiştirir elinizde ve daha kolay bir şekilde renk alır. Direkt o zaman cildinizde sizin tonunuzu almış halde olur. Sihirli fondöten olduğu söyleniyor. Bence gayet güzel bir fondöten, yani fena değil. Ama bu fondöteni denemek çok istemiştim. Ama artık başka zaman. Evet, ben şu anda gözaltı kapatıcımı ve e, pudramı uyguladım. Ve bu fondötene fena değilse e, deme sebebim ilk başta çok beyaz gösteriyor. Ona çok sinir oluyorum. Yani ve biraz zor yayılıyor. Ondan. Ama güzel bir fondöten. Yani eğer hafif bir tabaka istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben bunu Nova Kozmetik iki Instagram sayfasından almıştım. on beş T L'ye. Neyse, şimdi farlara geçelim. Ben e, bu oyuna on bir tane palet e, koydum. Yani on bir tane seçenek olacak. Diyelim ki işte bu birinci numara. Bunda çok çeşit var. Çok renk var. yetmiş tane renk var bunda. Bu birinci. Bu da ikinci. İkinci numara. Bunda da anladığım kadarıyla kırk iki tane renk var. Daha fazla far paletlerim var ama onları eklemek istemedim. Çünkü onları aşırı kullanmıyorum. Yani daha ilginç olsun diye. Bu da dört numara. Şöyle çanta şeklinde. Şöyle. Bunda bunda da on beş tane, bunda da on beş tane renk var. Şimdi şöyle olacak. Ben çekilişte şimdi bir tane palet seçeceğim. Um, palet seçtiğim paletlerinden sağdan sola bir şekilde far paletleri numara, numaralandıracağım ve oradan bir tane daha renk seçeceğim. Yani oradan beş tane ton seçeceğim ve o tonları gözlerime uygulayacağım. Ama ilk önce far paleti seçeceğiz. Bu da beşinci numara çikolata far paletim. Çok güzel kokuyor. Çok seviyorum. Evet, bu da en sevdiklerinden biri. Pardon. Bu dördüncü numara. Bu da üçüncü numara, onu da söyleyeyim. Bu da beşinci numara. Pardon. Bir, Bu birincisi. Bu da ikincisi. Bu da üçüncüsü, şöyle gözüküyor. Şöyle üçüncüsü. Bu dördüncüsü. Beşinci. Altıncısı. Bu da yedincisi. Biliyorum biraz öncekiyle aynı ama bunların renkleri farklı yani. Bu da sekizincisi, böyle parlak renkleri var. Dokuzuncu böyle gözüküyor. Yine Huda Beauty. Onuncusu şöyle, biliyorum biraz fazla kazılmış ve dağınık ama bu da güzel. Onuncusu. Ve on birincisi, biliyorum siz şimdi buna far değil diyeceksiniz ama bu likit far. Bu Huda Beauty'nin likit farları. Ve seçenekler bu kadardı. Şimdi onları kutuya koyup bir tane çekeceğiz. Şimdi kağıtlar içinde ve gözlerimi kapatıp bir tane seçiyorum. Evet, şu an gözlerimi kapattım ve sallıyorum ve bir tane çekeceğim. Hatta hile olmasın diye bu tarafa bakacağım. Evet, bir tane seçiyorum. Çok gerginim. Ve bir tane seçtim. Şu an. Yedinci numara. Ah! Yedinci numara çıktı. Aslında çıkmasını istediğim olan, çıkmasını istediğim olan bu ikisinden biriydi. Ama maalesef çıkmadı. Ondan şu kargo videomdaki far paletini kullanacağız. Magic Aqua Colors. Nedensiz bir şekilde heyecanım gitti. Neyse artık highlighter'da ve kipriklerde. Ha bu arada takma kiprik de olacak. Her şey olacak. Şimdi fondötenleri bir köşeye ayıralım ve farlara yer açalım. Çok hayal kırıklığına uğradım şu anda. Evet, şöyle size tekrardan göstereyim. Gösterirsem düşecekler. Bunu biliyorum yani. Böyleler. Ve bir kat daha var. Bayağı renkler işte mavi, pembe, kırmızı, kahverengi, yeşil tonlardan oluşuyor. Şimdi bunlarla, şimdi ben bunları numaralandıracağım. Şu yeşilden başlayıp hepsini numaralandıracağım ve bunun bu, bu renklerden biri çıkacak. Bakalım hangi renk çıkacak. Baktım hangisi on, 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 on dokuzuncu ama öyle böyle de mavi değil, yemin ediyorum.